Bizim insanlarımız hep çorbacı olmuş. Hepsi çorbacı olmuş. Çorbayı ver, oyu al. Çorbayı ver, oyu al. Ben hiçbir yardım almamışım. Bir lira yardım almamışım. Bir lira yardım almamışım. Bütün insanlarımız soğuktan öldü. Yüzde ellisi. Yüzde ellisi hepsi soğuktan öldü depremde.
Hep millete para dağıttılar. Para dağıttılar. Para, para. Bir insan kendinin bir oyu vardır. Oy nedir? Şerefi namusudur. Bir insan oyunu satarsa şerefini satmıştır. Ha karısını satmıştır, ha şerefini satmıştır.
Ben AK Partiliyim abi. Tamam mı? Ben Cumhurbaşkanı'ndan memnunum. Sonuna kadar da memnunum. Deprem oldum. Kaybım da var. Cenazem de var. Yaralım da var. Devlet her imkanı kullandı. Tamam, geç olabilir. on bir yıl yıkıldı. Ekmekler hepsi çöpe gitti. Sular hepsi çöpe gitti. Hepsi zarar oldu. Ziyan oldu. Bizim Müslüman insanlarımız hiçbir imkanı yok. Tamam mı? Ekmek çöpte doluydu. Kamyonla da çöpe ekmek gitti. Erzak gitti. Bugün oturuyorlar, devleti suçluyorlar. Önce biz kendimize bakak, ondan sonra. İneğimi kendimize batırak, ondan sonra milleti suçlayak. on dört gün seçim olsa, Cumhur Recep Tayyip Erdoğan orada olursa yine oyum Recep Tayyip Erdoğan'a.
Evim yıkıldı, konteyner de bana geldi, her şey bana geldi. Allah razı olsun. Şimdi biz inkar demek ha. Gene Tayyip Erdoğan çıkarsa gene AK Parti'ye vereceğim. Verdim de namusuma, şerefime de verdim.
yirmi bir seneden beri kanını emdi. He? Şimdi ya dayı so, sen git. Aha domates yirmi lira, halda yirmi lira. Sen sen ona bakıyorsun dayı.
Oo, ona bakarsan hep söylüyor.
Ya indirsin bizim bu vatanımız, bu vatanımız çiftçilik, hayvancılıkla geçiniyordu.
O indi, onu onu yapan sen, senin ben senin gibi adamlar yapıyor onu.
Senin kimi bizim gibi mi?
He.
Lan bende milliyetçi adam var mı? Sen senin gibi çıkar için değil, vatanı düşüneceksin.
Ne? He. Va, va, onlar vat, vatanı düşünmez.
Millet üç kuruş para alıyor, ondan sonra oyunu satan şerefsizdir. Bir insanın oyu varsa onu satılmaz.
Kim? Yok. O, onu kim satıyor onu?
Satılmaz. Ha, sa- çok satan var.
Yok.
Çok.
Ben görmüyorum.
Ya dayı bak, adam daha bak köyde oyunu kullanmadı. Bana para vermedi diye oyunu kullanmadı. Oy satılmaz. Oy insanın namusudur.
O, o, kendi, o kendini ilgilenir.
Ha.
Ben onu görmedim de duymadım.
yirmi bir seneden beri sen bu adam şey bir de dene ya, dört sene beş sene beğenmezsen neyini gördün dayı ya?
Ben onu denemem. Onu gördüm ben hepsini. Onun her şeyini gördüm.
Neyini gördün?
Ha.
Neyini gördün?
Denemem.
Bir, hele bir depremin üçüncü günü bu kepçeler geldi, bilmem neler geldi. He, benim ellerim parçalandı.
E,
Ha şu Opet Park'ın orada var ya.
hep, hep öyle oldu.
Canlıyı çıkarttım, cesedi çıkarttım ben, cesedi.
E, her, her, herkes çıkardı.
Betonlu. Ha, AFAD'a diyorum ki gelin buraya, gelin.
Bir sen mi çıkar, çıkardın ki?
Adamlar gelmiş, e afatçı gelmedikten sonra biz yardım edemeyiz diyor.
Yok. İftira, iftira atıyorsunuz.
Kime iftira? Dayı ben kendim, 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 ben kendim.
Yapılan şeyler. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Oy senin oy.
Ha, hiç şey etmeyin.
Oy senin, beğenmezsen bunu da gönderirsin.
Boş boş.
Ha. Ben bana ver, kime verirsen ver.
Köylüyüm, ben emekli oldum, büyükşehir personeli. Varım yoğun bir emek, ev yaptım bak, evim yerle bir oldu. Daha borcun içindeyim. Bu adam iyi biri, bu adamda peynir alayım, daha parasını ödeyememişim.
Vallahi
Daha peynir alayım, bak bir kilo peynir alıyorum.
kafam da geçse AK Partiliyim. Kafam gider, idama da giderim, AK Partiliyim. Ben çocuklarımı doktora götürdüm götürdüm, muayene ettirmeden geldim eskiden.
Ahmet abi senin çocuğun hastanede
He,
Şimdi şimdi şey değil mi?
ça-
şimdi şimdi
Randevu
senin çocuğun
yok şimdi
veriyorlar, sen
hastanede çalıştı, sen onun için şeylik
şimdi şimdi
ilaç bulamıyorsun ya bırak.
yapıyorsun. Devlet hastanesine girdi.
istediğim yerde gelirim.
Ha. Devletin devletin görevidir.
İstediğim zaman gidiyorum, ilaç alıyorum. O zaman devlet yok muydu?
Görevidir. Yol yapacaktır, tamam mı?
Boş versene.
Her şey yapacaktır.
AK Parti'nin yerini hiçbir tane tutmaz.
He.
Ahmet abi
Hayır. Ya milleti iki yüzlü, iki yüzlü yolunu bulan basıyor. Yolunu bulan, ben direkt vallahi hiç ben şey etmiyorum. Yani C H P'ye bastım ben. Ben daha önce Antalya'dan geldim. Ben AK Partiliydim. Konya altında, tamam mı? Gençlik ondaydım. Ara yalan söyle olsun, şerefsiz olsun ha.
değerli konuşan vatandaşın iki çocuğu hastanede çalışıyor, devlet hastanesine girdi.
Ha.
Halkımdan, milletimden, devletimden bin kere memnunum. Yardımların on seferini gördüm. Arkadaşlarım görmeyebilir. Devletim olarak her zaman arkamızda. Bundan başka da hükümetimiz ne tedarik edebilir, ne yapabilir. İyi ve kötü her şeyimizde AK Parti'yi desteklerim. Sonuna kadar da canımı veririm. Arkadaşıma saygı duyarım. Herkesin görüşü ayrıdır. Ben menfaatim var, yurtta da kalıyorum üç aydan beri. dört, üç öğün yemeğimi de yiyorum. Yatağımı da yatıyorum. Çocuklarımla da mutluyum.